Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, e, iki takım da hazır. İyi oynayan kazansın.
Evet, bu özel bir maç. Görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. Ve hakem maçı başlatan düdüğü çaldı. Biz de her iki takıma başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Sol köşeye yöneldi. Kaleyi düşündü. Out. Acele etmese, pas verse gol olması işten değildi.
Alan savunmasında ve markajda daha dikkatli olmaları gerek. Yoksa bu şutlardan biri gol olabilir.
Oralardan sert vurup kaçırdı. Kaleci vuruşuyla oyun başlayacak. Evet Numan, çok net bir pozisyondu. Neler söyleyeceksin?
Organize gelişen bir ataktı. Çok iyi girdiler içeri ama hep dediğim gibi son vuruşların daha isabetli olması gerekiyor.
İçeri atarsa tehlikeli olur. Savunma gerçekten kaya gibi sağlam. Kontra atak şansı. Kaleci zumzukladı topu. Mükemmel refleks. Son anda çeliyor kaleci topu. Kornere gitti top. İçeri doğru. Defanstan top da geçmiyor adamda. Topu hala ayağında sevgili seyirciler. Şimdi bir kontra atak şansı. Kimse durdurmuyor. İlk gol için güzel şans. Derinleri orta. Ama kalecinin kollarında kaldı top.
Oo, sola iyi attı ara pasını.
Uzaktan vuruyor. Ve gol! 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 Yok böyle gol! Enfes bir gol atıyor sevgili futbol severler. Statlarda ender rastlanacak türden bir gol. Harika! Ve artık durum bir sıfır. Evet, durum bir sıfır oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? Çok güzel bir pas olacaktı ama defans zamanında girdi araya ve uzaklaştırdılar.
Çok süratli bir oyuncu. Vallahi tam ayağa attı pası, süper.
Kaleye uzak mesafe. Tehlikeli geliyorlar ama bir de defansı geçebilseler. Destek bekliyor arkadaşlarından. Beraberlik golünü arıyorlar. Savunma sağlam. Defans hata yapmaya başladı, kaptırdılar topu. Of, sert hareket ve şimdi frikik kullanılacak. Ve sarı gördü. Ama hak etti bu kartı çünkü çok tehlikeli ve sert bir hareketti. Belki birine gider diye attı pası ama isabet yok.
İyi orta gol getirir.
Falsolu geliyor. Çaktı kafayı. Şutu Kalecinin kucağında kaldı. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıyı önde kapattılar ve farklı bir skor var tabelada. İşte ikinci yarıda başlıyor.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Evet, karşılıklı top kayıpları var ama gerçekten çok heyecanlı bir maç. İkili mücadeleyi kazanıyor. Güzel buluştu topla. Mükemmel bir ara pası. Kaleyi yokluyor. Defans kademede. Kaleci zamanında çıktı ve aldı topu. Mükemmel bir atak yaptı, şimdi pozisyon arıyor. İşte savunma kendini gösteriyor.
Defans çizgiyi bozmadı ve ofsaytta kaldı.
Orta pozisyonu. Defanstan çıkıyor ve korner. Gol arayışı sürüyor. Savunma mükemmel iş çıkardı. Sol kanatta devam ediyor. Şimdi bir kontra atak. Sert bir şut. Çok mükemmel bir şut ve bir o kadar da mükemmel bir kurtarış izledi kaleciden. Sağlam orta içeriye. Defans tehlikeye izin vermiyor. Son on beş dakika.
Defansın hemen markaj yapması gerek.
Kaleciyle göz göze. Kaleci dikkatli. Savunmayı aşamıyorlar. Defans geç yerleşiyor. Harcanmış bir pozisyon olarak kayıtlarımıza geçiyor.
Evet, dediğim gibi biraz da şans gerekiyor. Yoksa güzel pozisyondu.
Evet, saatlerimiz son beş dakikayı gösteriyor ve fark hala bir gol. Sağ kanattan yükleniyorlar. Atakta çatışını devam ediyor. Bu belki de artık son şans. Ortaları tehlikeli olur. Uzaktan bir şut. Ve gol! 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 Çok düzgün vurdu topa ve topu ağlara bırakıyor. Çok güzel bir gol. Ve işte golden sonra böyle seviniyor futbol severler. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Uzatma anlarında topu ağlara yolluyor. Savunma çabuk uyandı pozisyona. Ve karşılaşmanın son düdüğü, maç bitti. Evet Numan, sana da çok teşekkürler.